Aydın. Buğra Aydın'ın golü. Skor 1-0. Buğra Aydın'ın golü. Kazandı 3'e 3 atak. Yaman, Yaman güzel sıyrıldı. Yaman gidiyor pası. Tekrardan Yaman aldı. Şut şansı Yaman vurdu. Az farklı dışarıda. Boşaltmaya çalışıyor Musa. Güzel noktaya Yaman'a. Yaman sağ kanata Furkan'ı düşündü. Furkan top biraz hızlı. Furkan yakaladı topu. Furkan içeri ortası. Ali'nin vuruşu. Üstten dışarı gidiyor. Etkili geldi yazılı. Sarı kartıyla gidiyor hocamız. Sarı kartı gördü Yılmaz Mutlu. Bırak ama defans girdi araya Hasan. Top kaybı Buğra. İçeri doğru şut şansı karşı karşıya vuruş dışarıda. Enes Kılıç. %100'lük topu Enes oynadı. Enes güzel aldı önüne Enes. Önünü boşalttı Enes. Enes pas koridor arıyor. Buğra ile oynadı. Buğra Enes oynadı. Enes vuruyor üstten dışarı. Arka arka. Ceza sahası iş kalabalık hareketli. Güzel noktaya Şerafettin Erken Ali girdi araya. Hakan pası içeri doğru orta. Kaleci gol! Mükemmel bir gol. İlk yarının da sonucu. İçeri doğru orta. Kaleci gol! Musa oynadı ama defans girdi araya. Ve topu uzaklaştırıyor Hüsamettin. Güzel paslaşmalar. Buğra oyunu aldı. Buğra! Buğra'nın golü. Etkili sol ayak demiştik, etkili. Buğra oyunu aldı. Buğra! Buğra'nın golü. Buğra sol kanatta boşluk var. Buğra güzel taşıdı. Buğra ara pası. Karşı karşıya şu şansla vurdu. Kaleci döndü. Buğra vurdu. Çizgide müdahale. Kritik bir müdahale geliyor. Geçiyor Buğra, arkadan müdahale. Buğra sarı kartı görüyor. İsmail kontrol kötü Buğra. Ali yaptı hareket. Sarı kart.